Bana her şey seni hatırlatıyor Oğuzhan. İşte geliyor Oğuzhan harekat. İşte geliyor.
Yüksel önüm boş mu? Önüne mi gireyim?
Gel abi ben sana tarif edeceğim. Oğuzhan ne yapak biliyor musun?
Heh.
Yok yapmayalım. Hiç stratejik değil. Sağdan gir diyecektim de gerek yok. Gel soldan abi, caddeden gel. Sokaktan. Ve önüm boş değil Oğuzhan.
Ben niye soktun o zaman buraya ya?
Sen gel, ben sana güzel bir yöntem bulacağım, gel.
Ben şu an kendimi açıkta hissediyorum.
Değil mi böyle ortada kalmış gibi.
Aynen vallahi şu anda ortadayım. Geldim.
Ya sen istersen şu aşağı doğru gel. Benim önüme buradan geç. Ben sana yol vereyim.
Aşağıdan nasıl geçeceğim ya?
Bilmem nasıl geçeceksin. Aha gidiyor lan sağdaki, dur.
Bir tane daha var. Hangi biri gidiyor ki?
Hangi biri gitmiyor ki? Gel Oğuzhan, ben sana bulacağım yer. Sen gel abi. Gel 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 gel.
Düz mü geleyim?
He, aynen.
Geliyorum.
Gel kaptır gel Oğuzhan. İn aşağı doğru. Şu istersen solda bir yerde bekle o kaldırımda.
İniyorum.
Ben seni önüme alayım.
Tamam ha burada bekleyeyim ya.
Tamam ben de çalıştırıp çıkayım.
Tamamdır.
Ha, haydi bismillah, kontağı açtım, çalıştırdım. Biz bu tırı var ya bugün sağlam götürebilirsek her şeyi götürürüz yani. Benim öyle bir temennim var. Evet çıkacağız ama nasıl çıkacağız? Ben bir öttüreyim. Düdüt. Darari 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 darari. Herkes öttürüyor. Şu arkadaşın ilerlemesi lazım yoksa ben gidemeyeceğim.
Karşıdan gelen var Yüksel.
Allah da kahretmesin, şansımıza sokayım. Şu telsizi bir kapatayım ben. Gene tek attım. Ben mükemmel bir yetenek olmalıyım ya.
Hey maşallah.
Şuradan ben kaykılmaya çalışacağım da bura bayağı kalabalık ya. Oğuzhan'ın deyimiyle kalabalık.
Kalabalıklık o yalnız.
Kalabalıklıklık. Çık Oğuzhan, geldim.
<laughs> Bekle.
Yettim Oğuzhan.
Çıkıyorum.
Çık çık. Aman yavaş yavaş Oğuzhan, kaya var orada.
Aman. <laughs> Dönmüyor ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim, küçücük arabayı döndüremiyor.
Ya senin mahalleni var ya Yüksel. Bu ne biçim mahalle ya?
Ya ben böyle sokağın zaten koyayım yani. Burayı kim yaptıysa, gerçi yapan adam bir suçu yok. Ne bilsin yani imdat diye birinin geleceğini buraya.
Değil mi? <laughs>
Adamın da haberi yok. Ya biz vizyonsuzluk yaptık Oğuzhan. Ben bu evi aldığım zaman kanal 1000 aboneydi. Oyunda beni böyle 2-3 kişi falan tanıyordu. Sorun yoktu yani o zaman. Şimdi cümle alem tanıyor. Ortalık karıştı. Ben basayım da sana yetişeyim.
Dayı beni ezeceksin, dayı beni ezeceksin. Dur zaten küçücük bir şeyim.
O benim önüme atlayacak. Atladı. Ama öyle atlama ya.
Atladı mı?
Atladı Oğuzhan. Sen beni nasıl koruyorsun ya?
Ya ben nasıl pilotum ya?
Lastik yazısı da iyi değil. Öyle pilot mu olur ya? Dönüyorum. Dönüşümü tamamlıyorum Oğuzhan.
Dön bakalım. Tamam ben seni koruyorum şu anda.
Scania'lara bir zarar gelmemeli. O ne yapıyor? Scania'yı mı elliyor? Yok ellemiyor.
Devam et, devam et. Sıkıntı yok.
Tamam iyi miyiz?
İyiyiz, iyiyiz.
Aramızda bir arkadaş var. Bu ne? Kara kedi mi?
Vallahi hiç tanımıyorum. Yani kara kedi mi, siyah kedi mi?
Ben de tanımıyorum ya. Bir görsem belki çıkartırım bir yerden de.
Bir camı indirse tanırım gerçi de.
Allah da kahretmesin. Ya bu Scania'ları devirmemek lazım. Birazcık böyle üste doğru. Bu devrilir mi lan? Ben... Allah kahretsin. Niye duruyorsun? Yürü ya. Ay fren balatanı ya.
Kankam hadi bakalım.
Allah Allah. Şunu aradan bir kovmamız lazım Oğuzhan. Bir kış kış etsek gider mi?
Ben sağa çekeyim, o geçsin.
Mantıklı. Evet Oğuzhan da önüne atlıyorlar.
Şöyle benim evin oraya.
Bu arkadaş da aramıza girdi.
Oynamıyorum ben ya, sağa çektim.
<laughs> Evet. Oğuzhan küstüm mantığında sağa çekti.
Bak o da sağa çekti.
Evet, o da sağa çekti.
<laughs>
Dur hallettik. Şimdi çık Oğuzhan.
Şimdi güzelce bir çıktım. Yapıştır.
Of. Ne kadar zekiyiz. Plana bak be.
Tabii ki ya vallahi.
Of, beyin fışkı. Biz harcanıyoruz mu acaba burada?
Aynen öyle harcanıyoruz.
Evet, harcanmıyormuşuz. Bizden zekiler de varmış. Arkadaş gene geçti.
Geri mi geldi o ya? <laughs>
Evet. Ya biz madene gidemeden kendi kullandığımız tırın anasını, arkadaki tırlar ne alemde? İnanın bilmiyorum. Yani kendi önüme bakmakta arkadaki tırı koruyamıyorum. Oğuzhan'ı da onun için getirdik ama Oğuzhan'ın kendine faydası yok.
Ya Yüksel burada kendini koruyabilene helal olsun yani ya.
Oğlum bu tırları çalarlar Oğuzhan. Vallahi çalarlar yolda. Biz rezil oluruz.
Sen sakin ol, ben seni koruyacağım.
Oğlum tırın tanesi 1 milyon liraya. 1 milyon eski parayla 1 trilyon.
Uy. Çok paraymış yalnız ha. Devam et kankam.
Evet devam et abi. Ya bu niye duruyor? Yürü artık yürü. Arkadaş herkese yol veriyor ya.
Ben nasıl pilotum ya?
<laughs> Sen nasıl pilot?
Ben neredeyim? Ben bu kendim gidiyorum şu anda. <laughs> Tek başıma.
<laughs> Sen kimi koruyorsun Oğuzhan? Kimden yanasın kardeşim?
Ben kendimi bile koruyamıyorum şu anda Yüksel. Sen nasıl koruyacaksın?
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu nasıl bir nakliyedir ya? Bir de dediler ki adamlar bana güvenle götürebilir misiniz dediler. Dedim hayırdır lan sen dedim. Benim dedim pilotum var, Oğuzhan var dedim. Bu dedim çizilmeden götürürüz dedim. Daha evin önünde anası. Bırak çizilmeyi yani. Çizik olsa gene iyi. Yalnız benim önümdeki arkadaş senden iyi pilotluk yapıyor bana.
Ay.
O arkadaşa da selamlar buradan. Bir gıcık olsam da.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Ya ne var? Allah Allah. Bak o beni bırakıp gitmiyor.
Ben daha iyi pilot.
<laughs> Ben daha iyi pilot.
Ben seni isteyerek bırakmadım ya.
Vay be, dış etkenler mi kardeşim? Parayla mı bıraktırdılar Oğuzhan, ne yaptılar?
Evet. <laughs> Yok, ben parayla bırakmam biliyorsun.
Neyle bırakırsın?
<laughs> Daha çok parayla, Bitcoin'le falan. <laughs>
<laughs> Vizyonlu değil mi artık? Parayla bırakmıyor, Bitcoin'le bırakıyor. O da battı ya Oğuzhan.
Ya olacağı oydu.
Ya zaten öyle yani, herkes aynı şeyi yapıyorsa ondan korkun arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ya piyasanın aksine hareket edeceksin ki kazanasın. Bu da yatırım tavsiyesi değildir.
<laughs> Yüksel.
Ama Oğuzhan benden bağımsız gidiyor ya. Bu ne ya?
Ben senden bağımsız gitmiyorum. Ben niye önde gidiyorum bir düşün.
Sen bağımsızlığını ilan ettin Oğuzhan.
Hayır. Ben önden gidiyorum. Eğer mayın falan varsa önce ben havaya uçayım diye.
Hani kardeşlik?
Ben senin için canımı Belki mayın var.
Ne alakası var?
Belki ben havaya uçacağım. Seni kurtarmak istiyorum.
Oğlum niye mayın döşesinler? Biz yani iki tane tır götürüyoruz ya.
Ya biraz önce oyundan attılar. Görmedin mi ya? Bunlar her şeyi yapar.
Değil mi? Üstümüze oynuyorlar. Dış güçler oyunları bunlar.
Aynen öyle. Sen canını sıkma. Traktörün orada kavuşacağız Yüksel.
Vay be. Oğlum kokuyor ya. Vallahi arka taraftan böyle bir sıfır kokusu geliyor. Güzel bir şey ya ama satsak mı lan ikisini? Ha?
Keşke maden yoluna dönmeden önce söyleyeydim. Ben girdim yola.
Oğlum gidip satsak ikinci elden.
Vallahi 500 binden versen güzel para.
Nasıl olur? 500'den versen ya. 500 değil 700'den de veririz.
Bölüşürüz.
Değil mi?
Verirsin evet bu arada. Ben bu arada az söyledim.
Ama şey oldu Oğuzhan, bana şimdi bu yükü verdiler ya orada Scania bayisinde.
Hı hı. Hı
Benim resmimi çektiler. Dediler ki tırının önüne geç böyle ihi diye gülümse dediler. Ben de geçtim böyle ihi yaptım. Resmimi çektiler. Olsa öyle bir sıkıntı var. Yükü bana verdiklerine dair. Ki bu anlattığım olay da gerçektir. Bu resim çekme olayı. Yani eskiden varmış. Onu da babamdan biliyorum. Babam bir ara anlattıydı.
Hı?
Değerli bir yük yüklemiş zamanında tıra. Ve resmini çekmişler babamın. Arabayla diyor fotoğrafımı çektiler diyor.
Vay be.
Önemli yüklerde galiba onu yapıyorlar. Yükün işte çalınmama durumuna karşı vesaire.
Olabilir.
Ve bana da yaptılar.
Ya o kadar parayı aldıktan sonra 100 nakli yaptırır sana, sen rahat ol.
O Oğuzhan'dan muhteşem fikirler.
Evet.
Oğuzhan beynine hayran olduğumu daha önce söylemiş miydim?
Söylemiştin. Her zaman söylüyorsun. Sen çok zekisin diyorsun bana, aynen.
Değil mi? Sende ne beyin var kardeşim.
Eyvallah, teşekkür ederim. Sende de öyle.
Sağ ol, sağ ol.
Bekliyorum bu arada. Traktörün arkasındayım.
Allah razı olsun.
Gelince haber et.
Evet. Ya bu trafik sen bekliyorsun diye mi oluştu acaba?
Yok yok, benlik hiçbir alakası yok.
<laughs> Dur bir bakayım. Senlik bir alakası gerçekten de yok. Evet, herkes yanından geçip gidiyor Oğuzhan. Oğuzhan'cım geç canım.
Geçiyorum canım. Şöyle bir güzelce devam edelim.
Traktör de burada aşkım bebeğim benim. Ben ona hediye alacaktım. Gene unuttum ya. Ama ne yapalım? 2 tane sıfır tır götürüyoruz yani. Bunun telaşesi var.
Önemli, değerli.
Tabii. Önemli, değerli.
Ben niye Kirli Hakan gibi konuştum ya?
<laughs> Sen Killa Hakan mısın kardeşim?
Buradan güzel insanlara selam olsun. Ya Skoda, bu fake pilot ya.
Aleykümselam. Hala zorluyor.
Seni şikayet edeceğim.
Fake pilot.
Pilot Dayanışma Derneği'ne.
Senin işini elinden almaya çalışıyor Oğuzhan.
Vallahi ya. Adam fake taksi gibi ya.
Lan nereden giriyorsun? Görmüyorum ben seni. Allah kahretsin seni. Bir girme artık ya.
Yüksel bas gaza ya.
Basıyorum.
Geç beni de geç, lanet olsun geç. Heh.
Vallahi geç sen de Oğuzhan'a pilotluk yap diyeceğim. O solladı gitti.
O arkadaş çok sıkıntı gidiyor bu arada ha.
Allah'ım çıldıracağım, hala zorluyor ya. İleride yırmakta görürüz onu herhalde diye düşünüyorum.
Olabilir bu arada. <laughs> Sıkıntılı gidiyor.
Değil mi? Güzel bir yırmağa gider o.
Bak bak yanlıyor bir de.
Biz de böyle dışarıdan bakıp güleriz ona. Aa salak <laughs> falan diye.
Vallahi ben gülmek istemiyorum çünkü bende de araba var, ben de giderim.
O da doğru. Gülme komşuna gelir başına. Diyeceğim o senin komşun değil Oğuzhan, gülebilirsin.
Evet. <laughs> Güldüm.
Ve güldü. Harika.
Önümde karabasan gibi tır gidiyor. Bu nedir böyle simsiyah ya? Allah'ım yarabbim.
Evet şimdi buradan ben sürtmeden dönebilecek miyim? Tırı bir yere sürtmek istemiyorum diyeceğim de. Hiç havası kalmadı ki. Evin önünde zaten tırın Allah belasını verdi. Neyse biz gene de sürtmeyelim. Bak ne güzel yüklenen tırların aynasını kapattım ben Oğuzhan. Keşke şu bizim tırların aynasını da kapatabilsem.
Allah! Keşke ya. Hani küçük detay ama hoş detay olurdu. Güzel olurdu yani.
Ya güzel bak, ayna kapatma tuşu şu sol tarafta. Onu böyle çeviriyorum. Bunların aynası kapanıyor.
Aynen öyle.
Diyebiliyorum yani. Umarım öyledir. Yani tır fullse öyledir. <laughs> Boşsa eğer kendi elinle böyle kanıttırarak kapatıyorsundur. Öyle bir olay.
Senin araç full gibi duruyor ya. Kankam.
Benim bu araç.
<laughs>
Allah!
Ne oluyor ya?
Tutanak tutacağız. Tutanak tutacağız Oğuzhan.
Aramızda laf olmaz, sen gel. Gel biz hallederiz, gel.
Tabii tabii. Öyle diye diye ben dolandırdım zaten Oğuzhan.
Ben ne zaman dolandırdım ya? 7 dorsa götürdük de parasını mı vermedim Yüksel?
Vermedin, zamanla beni kaldırdın. O video ne zaman yayınlanacak?
İnşallah bundan önce <laughs> yayınlanır.
Umarım. Öyle de bir video var arkadaşlar. Yayınlandıysa gidip izleyebilirsiniz. Yayınlanmadıysa da gidip izleyebilirsiniz.
Sana bir şey söylemek istiyorum. Sunucularda sıkıntı mı var?
Neden?
Ufaktan bir donuyor gibi.
Vallahi bilmiyorum ki ya. Her şey olabiliyor. Hiçbir şey demek istemiyorum. Bu öndeki Skoda neden gitmiyor? Bir bas artık. 75 tır mesafe bırakmış arasında ya.
Vallahi ya.
Çıldıracağım ya. Bak Oğuzhan ne kadar güzel gidiyor. Yani adam şoför ya. Tabii ben öğrettim arkadaşlar. Selam.
Evet evet. Sana selam veren Çinli yalnız Yüksel. Dorsesini gördün mü?
Öyle mi?
Dorseyi görsen söversin.
Allah kahretsin. Söverim gerçekten. Niye selam verdim? Oh!
Ya bana niye vuruyorsun ya?
Ben Çinli'ye bakıyordum.
Tamam neyse, sıkıntı yok.
Soldaki niye durdu Oğuzhan? Seni tanıdı galiba.
Aleykümselam aleykümselam konnichiwa.
Konnichiwa, konnichiwa.
Evet.
Konnichiwa, konnichiwa, <laughs> puchiwa.
<laughs>
Ne dedim ben ona Oğuzhan? Ben de bilmiyorum ne dediğimi.
Dedin ki konnichiwa monichiwa akşama gelirim size ma. Sen niye akşama Çinlilere gidiyorsun ya?
Öyle mi dedim? Harbiden ben niye akşama Çinlilere gidiyorum?
Ne bileyim, belki canın yarasa çorbası çekmiştir Yüksel.
Ya <laughs> öyle bir yarasa dedin ki yani canımın ne çektiğini ben dahil herkes anladı.
<laughs> Ben o kadar...
Sağ ol Oğuzhan ya.
Yok ya, ben öyle demedim aslında.
Sağ ol. Yani şu an canımın yarasa çorbası çekmediğini cümle alem biliyor. Öyle dedin ki
Yarasa mı yedin diye, o da diyor ki ben tavuğu bulamıyorum, yarasayı nereden yiyeyim diyor ya, gerçekten öyle.
zaten yarasa yiyenler yedi, orası ayrı bir olay da.
<laughs> Kanka ama yemeyenler de yedi.
Yani sen öyle bir şey dedin ki
Yemeyenler de yedi, öyle bir düşün.
o da doğru. O da doğru. Yarasa yemeyenler de dedi. Sen öyle bir dedin ki yani ben de akşama yemeğe gidiyormuşum gibi hissetti herkes.
Hı.
Ama öyle bir şey yok.
Ben öyle demedim ya.
Öyle demedin ya.
İnternetin azizliği.
İyi ki demedin Oğuzhan. Tabii internetin azizliği evet. Volvo ne kadar güzel ya. Lastik yazısı siyah mı?
Harbiden ama beyaz.
Allah! <laughs> Niye beyaz? Senin lastiğini üreten firmanın ruhsatını veren belediye.
Gidiyor gidiyor hadi.
Oğuzhan tünele giriyor.
Gir gir gel.
Senin sesin niye uzaklaştı ya?
Ne bileyim ya.
Her geçen gün benden uzaklaşıyorsun Oğuzhan.
Aga be.
Bak sen bana bu bilgileri hiç vermiyorsun. Tünelden geçiyoruz.
He.
Burada arabanın yeni tırlarımızın üstü sürtse ne olacak Oğuzhan?
Sürtmez. Sen rahat ol.
Ha, onun için mi vermedin bilgiyi?
Evet evet, onun için.
Ha, iyi biliyorsun yani. İyi, yani bunları hesap ediyorsun giderken.
Tabii ki. Tabii ki.
Eminsin.
Yanımda bir tane defter kağıt var. Matematik yaparak gidiyorum buraya.
Tabii tabii. Selamlar. Range'li de güzelmiş bu arada. Yani öyle gidiyorsun ha Oğuzhan.
Evet de sen bütün tırlara güzelmiş diyorsun. Ben göremiyorum. Çok alçaktayım. Kıskanıyorum ya.
Harbiden sen neden bu kadar alçaklardasın Oğuzhan ya?
Vallahi bilemiyorum Yüksel.
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi Oğuzhan? Yok falan.
Ben bu işin sonunu yok. <laughs>
Evet şimdi buradan nasıl döneceğiz?
Dönersin dönersin gel.
Evet pilotun şeyine bak ya. Teknik bilgi vermiyor. Dönersin ya, geçer oradan. <laughs> Gerçekten harika bir pilotsun Oğuzhan.
Yalnız ben Skoda'yla eyvallah köprüye de aksaydım Skoda'yla ne yapardın?
Skoda'yla sen köprüye taksaydın ben ne yapardım? Kafama sıkardım yani. Gerçekten <laughs> böyle bir saçmalık olamaz. Şunları sollasam mı ya?
Yok yok sallama.
İçim ürperiyor. Ya evde yoksan. Ya sollayasım var. Ben gidiyorum Oğuzhan. Ben gidiyorum. Kalk gidelim sevdiğim, bu el bize yaramaz.
Peki ya ben? Vallahi sen gidiyorsan ben de gidiyorum.
Tırlar devrilecek lan.
Sen gidiyorsan ben de gidiyorum Yüksel.
Gel gel. Bunlar bizden ya. Arkadaş zaten yavaşlıyor sollayayım diye de. Umarım aynı olayı sana da yansıtır.
Sollamıyor ki ya. Ne yapıyor ki bu ya?
Ne yapıyor ya? Sen neredesin Oğuzhan?
Abi böyle bir şey olamaz ya. Ben arkada kaldım ya. İnsanlık ölmüş ya.
Evet ben gene <laughs> çakma pilotun arkasındayım Oğuzhan.
Bravo. Sen nereden buluyorsun onu ya?
Gene buldum, ne bileyim yani.
Aleykümselam.
Kaderlerimiz birleşiyor adamla, ben anlamıyorum. Gelebiliyor musun Oğuzhan?
Ben geliyorum da çok arkada kaldım ya. Ben nasıl pilotum ya?
Sen nasıl pilotsun? Allah ben öleceğim ha. Dışarıdan göstereyim derken
Ya bensiz gidersen ölersin işte.
niye beddua mı ediyor? <laughs> Allah Allah.
Yo. Pilotum ben. Ben seni koruyorum.
Ha, ben de Genelkurmay Cumhurbaşkanıyım. Öyle bir şey mi var? Allah Allah.
Ankara beni bulsun.
Bulur. Bulur. Ankara'nın işi yok, seni bulacak. Bir de genel konuşuyor ya, Ankara beni bulsun. Yani biz Ankara'da yaşayanlar olarak seni mi bulacak?
Bak buldun işte.
Allah. Bak şu an buldum.
Evet buldun.
Püf, Oğuzhan seni Müge Anlı bulsun ya. Vallahi ben seni bulamıyorum. Sen neredesin ya?
Ben arkadayım ya. Geliyorum geliyorum. Ben seni görüyorum. Sen rahat ol.
Vallahi Müge Anlı'nın bize abone olması lazım arkadaşlar. Yani şu yolda kaybettiğim hayallerimi, kaybettiğim şeyleri bulması lazım.
<laughs>
Neler kaybettik şu yolda ya.
Hayaller bile hayal oldu arkadaşlar. Durum o kadar vahim.
Hayaller bile hayal oldu ha.
Aynen.
Bu ne kadar ağır ya. Zor çekiyor. Yani büyük ihtimal tırlar ağır abi ikisi. Ama tahminimce böyle bir tırın teki olsan 8 veya 7 ton vardır. Çünkü gerçekten biliyorum.
Vardır evet.
Büyük ihtimal öyle. Selamlar. Alfiyatçı gidiyor eski kasa Scania ile. Arkadaş güzel selam verdi bize. Ve köprünün oraya geldik sayılır.
Aleykümselam.
Köprüden geçti gelin yapacağız şimdi.
Köprüden geçti gelin. Lan burada bir tane daha pilot var. Aa, kankam sen de mi kaybettin tırını? Aynı kadar yaşıyoruz. <laughs> Gel beraber gezek falan.
Tırını kaybeden Pilotlar Derneği. Hepsi üzülüyor falan, böyle ağlıyorlar.
Vallahi ya.
Arkadaş önüme girdi. Fakat o kadar güzel girdi ki hiç fark etmedim. İşte böyle pürüzsüz girmek lazım.
Bizim şarkı neydi ya? Şarkı neydi? Biz bunu hak etmedik miydi? Ben bunu hak etmedim.
Allah!
Nereye takıldım?
Au! Kim takıldı? Sen mi takıldın?
Ben takıldım ve nereye takıldığımı bilmiyorum.
Dorsenin arkası ağaçlara takılmış.
Oğlum burada ağaç mı vardı lan?
Şey ağacın tahta köprüye he söyledim.
Yeni gördüm. Burada ağaç mı vardı? Ben ilk defa görüyorum. Hayatımda ilk kez buraya takıldım ya. Oğuzhan nasıl bir beddua ettiyse artık çok ilginç şeylere takılıyorum.
Yok ya. Ben öyle beddua etmedim. Ben inşallah yırmağa gidersin dedim. Benimki tutmuyor gördüğünüz üzere. <laughs>
<laughs> Evet, o tutmuyor da. İleride tutmayacağı ne malum. Umarım tutmaz.
Umarım.
Ama o kimin bedduası ben anlamadım ya. Oradaki tahtaya da takılmazsın ya.
O bence senin önündeki çakma pilotun bedduası.
Olabilir. Ona yol vermedim ya. Onunla bir tartıştım. O yüzden dolayı olabilir.
Aynen öyle.
Ama bırak yani, ben oraya hiç takılmadım. Artı oraya takılan da görmedim hayatım boyunca.
Ben gördüm ya.
Ya var mıydı?
Vardı vardı. İlk değilsin yani.
İyi, kendimi yalnız hissetmedim. Güzel oldu bu.
Ulan adam 20'a gidiyor. Aa atladı lan.
Atladı mı?
Aa o kadar güzel gitti ki benim de atlayasım geldi.
Atlama olsam buraya gel. Sen lazımsın ya.
Ya ben neye lazım daha pilotluğu yapamıyorum ya.
Ama sensiz geldik. <laughs>
Bak kalbimi kırdın şu an.
Sen neredesin? Durmuşken ben bir bakayım.
Arkandayım, iki araba arkandayım ya.
Şuna bak ya. Ay yazık.
Yüksel ama böyle olmasını sen istedin. Beni sen bıraktın diyormuş.
Sen beni hak etmedin. Zavallı masum yüreğim.
Yavru masum yüreğin.
Çuf çuf geliyor karşıda. Çuf çuf.
Hey maşallah hey.
Çuf çuf. Ve baya genişten güzel dönüyor. Bakalım şurada da kurtarabilecek mi abi?
Kurtarır kurtarır. Tecrübelerime dayanarak söylüyorum.
Döner mi bu buradan?
Döner döner.
Tecrübelerine dayanarak, tecrübelerime dayayarak diyorum ki bu buradan döner. Evet, döndü.
Döndü döner. Yukarıda da en sevdiğimiz Cemal var. Gerçekten var.
Cemal mi var yukarıda?
Evet Cemal var.
Allah kahretsin ya. Şuna Cemal deme, neyse şimdi küfür ederim ben. Bütün Cemaller videonun altına yazar. Sen bize ne diyorsun falan.
<laughs>
Bütün Cemallerden de linç yemeyelim ya. O arkadaş durdu, ben gideyim mi?
Git istersen yani.
Gitmeliyim. Değil mi? Bence gitmeliyim.
Yani.
Gidiyorum. Gidiyorum. Buraları terk ediyorum. Oy. Keşke edebilsem. Ama edemiyorum.
Aga be.
Gidemiyorum. Bırakıp da gidemiyorum. Puh. Cemal Tekstil, Allah belanı versin senin. Ne dandik bir firmasınız ya.
Cemal Tekse mi tükürdün ya?
Cemal deme şuna. Bütün Cemaller beni linçleyecek şimdi ya.
Tamam Cemal.
Cemal, Cemal o.
Cemalettin. Cemalettin de demeyeyim. Dur Cemalettinler de var.
Cemalettinler de linçleyebilir. Buradan da tüm Cemal ve Cemalettinlere selamlar.
Selam olsun Cemal. <laughs> Sen zaten herkese selam veriyorsun ya.
Bizi izleyen Cemaller yazsın. Veririm abi, selam iyidir ya.
Adam egzoza bile selam veriyor. Böyle bir şey olamaz.
<laughs> Ulan şimdi bu arkadaki iki tır var ya Oğuzhan.
İnşallah kötü bir şey demezsin.
Yo yo. <laughs> O senin. <laughs>
Öyle mi dedin? <laughs> Öyle mi dedin ki yani korktum böyle.
Ya arkadaki iki tır var ya, onun böyle imdatları var.
Evet.
Sıfır daha böyle jelatinli imdatı var. Şu an o geldi aklıma.
Evet.
İnip bu onun jelatinlerini mi söksek Oğuzhan?
Sen ne olursun istiyorsun ya?
Öf, böyle jelatinini kaldıracaksın o imdatın. Bak şurada göstereyim. Jelatinini kaldıracaksın, sonra elini alacaksın, sonra üstü akpu bir tüküreceksin. Üf. Allah kahretsin ya. Üf. Ne kadar güzel.
Efsane ya. Ama var ya, o hissiyat gerçekten süper ya.
Değil mi? Bu elini alıp tükürme hissiyatı.
Aynen öyle. Yok sen yanlış anladın. <laughs> Araç stop etti.
Hangi hissiyat güzel?
Şey.
Üstüne oturma? Hayır, yok.
Abi. Vuran vurana bir video oluyor arkadaşlar.
Vallahi bana giren çıkan yok kardeşim. Sen kendin düşün onu.
Ya sana evin orada giren çıkan oldu.
Beni bırakırsan öyle olur. Of.
Ben seni bırakmadım, sen beni bıraktın.
Manyak fren yaptım be. Şu Volvo da güzele benziyor. Lastik yazları iyi değil ama.
Arkadaki kusura bakma ya.
Manyak fren yaptım. Ne yaptın sen arkadakine ya?
Özür dilerim. Ani fren yaptım. Yüksel, o Volvo biraz önce de geçti yanımızdan.
Öyle mi?
Ha, tünelin oradaki senin övdüğün Volvo o. Hatta lastik yazları boyalı olan.
Yok ya oğlum, sen hayal görüyorsun.
Yok ya, hayal görmüyorum, o gerçekten o.
Hayal görüyorsun abi, nasıl geçecek ya? Sen de aynı benim gibi kafayı yedin herhalde.
Allah Allah. Ne bileyim, delirdik galiba ya.
Olabilir. Delirmesek burada ne işimiz var?
Değil mi yani?
Yolun tıkanmaması sence de bir kıyamet alameti mi?
Döner döner devam et. Yok ya, ben varım diye, ben pilotum ya. Herkese sesleniyorum aynen.
Ha, ondan. Tabii, tabii, tabii. Bu arkadaş ne oldu?
Sen belki
20'a gitti geri çıktı herhalde.
olabilir. Farkında değilsin ama ben seni koruyorum Yüksel.
Nasıl koruyorsun? İlahi güçlerin mi var olsun? Ne yap?
Evet, dua ediyorum. Allah'ım inşallah Yüksel'e bir şey olmaz.
Allah! Yanlış duayı okudun Oğuzhan.
Kaza mı yaptın ya?
Ve öndekine vurdun. Bu buradan döner mi Oğuzhan?
Döner.
Pilotluk yap bari.
Döner döner. Devam et.
Hadi canım, emin misin ya? Nasıl dön?
Döndü.
Allah Allah ya. Bu buradan nasıl döndü arkadaşlar ya? Ben inanmıyorum ya. Oğuzhan sen bu işi biliyorsun ha.
Tabii ki ya. Bu işin kitabını yazmadık ama biliyoruz yani.
Vallahi biliyorsun kardeşim.
Cemal geliyor yine ya.
Ya Cemal değil bu, Cemal Tex. Ve aynı tır ya. Bu aynı.
Dönüp dönüp geri geliyor, sana selam veriyor. <laughs>
Allah kahretsin, böyle selam mı olur? Kabus gibi ya. Şuna bak şunu. Bu nasıl bir firma ya? O dorseleri var ya, tek tek arkalara bağlamışlar ya olsa. 3 dorse.
Aleykümselam kankam. Evet.
O bağlantıları yapan adama koyayım ben ya. Allah belasını versin.
Niye öyle dedin şimdi?
Kabus gibi.
Niye öyle diyorsun ki?
Ne var ya? Sevmiyorum. Allah Allah.
Cemal bizim Çinli amcanın şirketi. Dorseleri bağlayan da akrabam benim. Niye öyle diyorsun sen şimdi?
Ya şimdi sokarım Cemal'e diyeceğim, Cemaller alınacak gene. Şuna Cemal deme. <laughs> İsmi öyle kalacak. Sonra ben linç yiyeceğim. Zaten alıştık linç yemeye.
Öyle ama.
Her kelimemden linç yiyorum.
Yine kayboldu Cemal ya. Cemal Tex pardon.
O gene önüme çıkacak galiba ya. Vallahi kabus gibi ya.
Oğuzhan tırlar duruyor mu benim arkamda Oğuzhan? Haber ver bari ya.
Göremiyorum ki şu an.
Tır şu an çok hızlı gidiyor.
<laughs>
Acaba çaldılar mı o tırları? Hiç ağırlığını hissetmiyorum. Bu nasıl bu hale geldi? Bu adam ne oldu? Geri geri gidiyor herif. Ana!
Geri geri mi gidiyor?
Herif 20'a düştü. Bu nedir ya? Gel gel çıkarsın gel.
Nedir böyle?
Lan bana vurma. Bana vurma. Allah! Son anda kurtardım Oğuzhan.
Yüksel sen onu bedduan tuttu galiba. O senin çakma pilot değil mi ya?
He o benim çakma pilotta ona çaktılar ya. O 20'a gitti.
Ya çakma pilotluk yaparsan çakarlar işte.
Aynen öyle. Öyle bir fren yaptım ki balatalar bana küfür etti kesin. Senin dedi yapacağın fren koyayım dedi. Balata yandı.
Evet.
Balatalar. Nerede lan bu balata? Dur. Balatalar ben de sen koyayım.
Balata.
Balata. Kime göre balata mesela?
<laughs>
<laughs> Şey vardı bizim Bartu vardı arkadaş. Discord'da bu kullanıcı adı değiştirme olayı var ya olsa.
Evet.
Bizim Kaan abi var. Kendisine de buradan selamlar. 30 yaşında. Ya onun bir kendi sunucusu var bizim Bartu'nun.
Hı hı.
Bartu da çok ilginç bir kardeşimiz. Kullanıcı adlarını değiştiriyor işte. Bana Nuri yazıyor. Benim lakabım Nuri'ydi ona göre.
Nuri.
Kaan abininkini değiştiriyor. Ona da kullanıcı adına direkt Kaan abi yazıyor. Direkt yani Kaan abi. O söylediği gibi yazıyor.
Kaan abi.
Aynen. Adamın ismi Kaan abi. Ya ama kime göre abi yani? Tamam sana göre abi olabilir. Ama Kaan abinin yaşında biri geldiği zaman ona göre abi değil. Mesela Osman abi.
Belki de gerçekten
Kime göre abi yani?
yani bana göre abi değil. Dede diyormuşum.
Niye sen büyük müsün kardeşim?
Dede bu dede ya.
O derece.
Aynen.
Oğuzhan zaten 10 yaşında arkadaşlar. Oradan da kendisine selamlar.
Evet Oğuzhan'a selam olsun. Ben değilim arkadaşlar. Siz tanımıyorsunuz. Başka bir tane daha var.
Tabii farklı bir Oğuzhan var. O da şu an videoda ama siz anlamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü geri zekalısınız falan. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Ve geldik lan biz. İnanamayacaksın ama.
Geldik geldik. Bakayım. Dönüyor dönüyor. Devam et.
Gerçekten geldik.
Dönüyor. Aynen.
Emin misin?
Eminim eminim dönüyor.
Sen bunları nasıl anlayabiliyorsun Oğuzhan ya?
<laughs>
Kardeşim döndüğünü nasıl fark ediyorsun mesela? Zor oluyor mu? Anlatsana biraz.
Yok ya zor değil. Hani şey var ya, fotoğraf var yere eşmişler. Bir kişi çalışıyor 10 kişi izliyor. Ben de öyleyim. Sen çalışıyorsun ben seni izliyorum.
Tabii ama oradan da talimat veriyor.
Evet.
Ama bu döndüğünü falan anlayabilmen gerçekten büyük yetenek. Oğuzhan yani beynini var ya, beyninin sen %100'ünü kullanıyorsun. Yani ben o %100'ünü kullandığın kısmını koyayım yani böyle bir beyin yok ya.
Tabii ki. Sen benim beynime ne diyorsun ya?
Bu nasıl bir iyi bir şey dedim yani nasıl bir beyindir bu?
Ha iyi bir şey mi dedin? Tabii ki.
İyi bir şey, iyi bir şey.
Senin mesela kaç tane duyu organın var?
Vallahi hiç saymadım. Sayayım mı?
Ya zaten 5 tane ya. <laughs>
Ya ama saymam lazım oğlum. Belki 6, belki 4.
Say bakalım kaç tane?
Belki birini kaybettim. Dur, duyu organım. Burnum 1. Ağzım 2.
Evet.
Gözüm 3.
Evet.
Kulaklarım 4-5 değil mi? Doğru mu?
Vallahi doğrusunu da unutturdum. Bilmiyorum ki. Ne oldu? Ben diyecektim ki benim 150-200 tane duyu organım var diyecektim. Unutturdun bana.
Değil mi? Durum bu kadar basitti ama biz duyu organı saydık. Hiçbir ETS videosunda da duyu organı saymazlar arkadaşlar. Bunu da ilk defa gördünüz.
Evet.
Biz de böyle değişik saçma sapan bir kanalız işte. Geldik Oğuzhan.
Dur ben daha gelmedim. Dur. <laughs>
Valla direkt girdim. Kim kime pilotluk yaptı ben de bilmiyorum. Ben kolonya sıkmayı da unuttum. Arkadaşlar hoş geldiniz videoya. Hoş geldin de demedik. Niye böyle oldu? Hoş geldiniz.
Video bitiyor, hoş geldin. <laughs> Böyle de bir şey olamaz. Neredeyim ben? Dur.
Neden böyleyiz ya?
Allah. Kim kime vuruyor? Burası neresi?
Ben şu F1'e bir basayım da. Oğuzhan'cığım şimdi düşüncelerini almak istiyorum senden.
Yüksel ben şu an düşünemiyorum. Şu an ben nerede olduğumu bilmiyorum. Dur burası neresi? Allah. Nereye geldim lan ben?
Niye düşünemiyorsun Oğuzhan? Oğlum sen demiyor muydun düşünebiliyorum öyleyse varım, düşünemiyorum öyleyse malım diyordun. Ben şu an malım mı oldum acaba?
Vallahi. Yüksel seni gördüm tamam.
Gel. Şimdi değerli Oğuzhan'cığım gel bakayım, ben seninle bir röportaj yapacağım.
Evet geldim. Gördün mü beni?
Neredesin? Yoksun ki.
Yok ya varım, üste bak. Zirvedeyim Yüksel.
Zirvede misin? Dur bakayım bir zirveye bakıyorum. Oğlum yoksun. Ha buradasın. Tamam tamam. Şimdi Oğuzhan Bey.
Buyurun efendim.
Bu videoda pilot olarak düşünceleriniz nedir? Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Bu videoda pilot olarak aslında pek fazla düşünmedim arkadaşlar. Çünkü pilotluğumu <laughs> zirvede bıraktım. Daha pilotluk yapmıyorum mümkünse. Yani size de tavsiyem, pilotluk güzel bir şeydir.
Anlıyorum.
Yapın. Yapmak istemiyorsanız da yapmayın. Bu tamamen size kalmıştır. Ben şimdi bunu neden diyorum, niye diyorum hiçbir fikrim yok.
Oğuzhan'cığım gerçekten yani gerçekten bu inanılmaz düşüncelerin için, bu beynin için yani seni tebrik ediyorum.
Diyorsam diyorumdur, demiyorsam da demiyorumdur. Kapat.
Sen mükemmel bir yeteneksin.
Teşekkür ederim.
Yani kardeşim pilotluğuna da hayran kaldım. Hiçbir şey yapmayarak en iyi bu kadar pilot olunabilirdi. Çok zor bir şeyi başardın. Mümkünse bir daha da görüşmeyelim Oğuzhan. Tedavi masraflarını ben karşılayacağım. Bu videoya bağış yaparak Oğuzhan'a beyin alacağız arkadaşlar.
Peki sana bir şey söyleyeceğim.
Kendisi söyle.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim Yüksel. Ulan söyleyemiyorum. Bir dakika dur. Şuradan uzaklaşayım. Çok korna var. Hiçbir şey yapmadığım halde seni sapsağlam buraya getirdim.
Evet.
Ya bir şeyler yapsaydım. Hadi bakalım.
Değil mi?
Evet.
Değil mi? Doğru. Doğru.
Ben de böyle bir yetenekliyim işte.
Evet. Oğuzhan'ı buradan tebrik ediyoruz. Gerçekten kendisine bravo. Harika bir yetenek. Ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şu anda ekranda hem Oğuzhan'ın kanalında hem de İmdat TV bizim kanalı görebilirsiniz. İkisine de abone olabilir. Ayrıca ekranda çıkan videoları izleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve çay söylemeyi ve bizi çok sevmeyi <laughs> unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.